Ondan korkan bir kalbe sahip olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Ali Ünal hocamıza komşuluk hakkı, akrabalık hakkı, talebelik hakkı, yoldaşlık hakkı, aynı davaya inanan insanlar olarak haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allah Teala bu hüsnü şehadetinizi ve vermiş olduğunuz haklarınızı dergâh izzetinde kabul eylesin. Malumunuz cenaze namazı dört tekbirle kılınır. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke ve Celle Senâük ile, ikinci tekbirden sonra Salli Barik duaları, üçüncü tekbirden sonra da bilenler cenazeye mahsus duası, bilmeyenler Salli Barik, Rabbena Atina veya Fatiha'yı okuyabilirler. Şimdi hep beraber niyet